Hocam bu yediğimizle içtiğimizle alakalı oluyor mu kan şekerinin hızlı düşmesi?
Kesinlikle.
Ya durduk yerde düşer mi kan şekeri?
Çok hızlı düşmeler bir hastalığın belirtisidir. Yani normal, sağlıklı bir kişide bir anda kan şekerinin düşmesi olmaz. Çünkü bizim vücudumuzda bunun için bir savunma mekanizması var. Kan şekeri düşmeye başladığı zaman vücut yavaş yavaş yağları ve proteinleri sırasıyla kan şekerine dönüştürmeye başlıyor. Dolayısıyla böyle bir tepkime var. Zaten işte hani o ketojenik beslenme falan bu mekanizma üzerinden gidiyor ya, yağları kan şekerine dönüştürerek, daha doğrusu yağları yakarak kullanmaya başlıyor.
Evet evet. Çalışıyor.
Şimdi eğer böyle ciddi bir düşüş varsa bunun altında bir hastalık olabilir diye bakmak gerekir. Bazen mesela insülin salgılayan tümörler var. İnsülin bir salgılıyor, bir anda kan şekeri düşüyor mesela. Böyle işler olabilir. Ama onun ötesinde yiyecekle ilgili tabii ki olabilir. Çok hızlı kan şekerini yükselten yiyecekler, işte reçel, efendim meyve suyu gibi lifsiz yiyecekler kan şekerinizin bir anda düşmesine neden olabilir. Bu nedenle mutlaka bir şeyler yiyorsanız, şekerli bir şeyler yiyorsanız liften zengin beslenmeye özen gösterin ki kan şekeri hızlı yükselmesin. Yani bağırsağınıza giden şekerin kana çok hızlı geçmesini önleyen lifli beslenme çok önemli. O yüzden mesela şöyle tartışmalar da var. Yediklerimizden öte acaba yediklerimizin sırası mı önemli? Yani siz mesela tabii biz mesela tatlıyı ne zaman yeriz?
Neyi ne zaman yiyoruz?
Yemekten sonra yeriz. Neden? Çünkü o aldığın yiyeceklerin lifi kan şekerini hızlı yükseltmesin diye. Yani önce mutlaka yemeğe salatayla başlayın. İşte havucunuzu yiyin mesela içinde. Lifi alın, ondan sonra tatlınızı yiyin ki yavaş yavaş yükselsin.
Ondan sonra
Yoksa aç karnına tatlı yerseniz bir anda hipoglisemiyle karşı karşıya kalırsınız.
bir de onu çok seviyorlar değil mi hocam? Aç karnına baklava hiç yedin mi aç karnına? Yani orada müthiş bir şey oluyor bence zaten, değil mi?
Orada yani felaket düşüyor. Ve bak ben hep şunu söylüyorum biliyor musun? Geçen yani bu hafta sonunda bizim işte kongremiz vardı, derneğimizin kongresi. Orada da işte böyle illaki kendi aramızda da konuşuyoruz. Arkadaşa dedim ki, o da biraz böyle kilolu. Ya dedim bak, tatlı doymak için yenmez.
Evet. Tat, keyif, tat.
Tatlı zevk için yenir. Hani sen şimdi bu kadar bir tabak alıp da doldurursan tatlıyla olmaz.
Evet. Evet.
Gereksiz yere kalori.
Tatlı şey demişler, tadına bakacaksın.
Tadı, adı işte adı üstünde zaten.
Alacaksın, bırakacaksın.
<laughs>
Anevrizmaya minicik geçiş yapmak istiyorum. Sosyal medya soruları çığ gibi büyümeye devam ediyor.
Tamam. Süper.
40 yaş üstü kadınlarda anevrizma riski daha mı yüksek diye hocamıza sormak istiyorum. Sonrasında bunu güzel bir aksiyonla isterseniz hocam anlatabiliriz.
Hı hı.
Buyurun.
Şimdi şöyle, yani yaşımız ilerledikçe aslına bakarsan anevrizma riski artıyor zaten.
Neydi anevrizma?
Anevrizma vücudumuzdaki damarların herhangi bir noktada aslında balonlaşması. Yani normalde damar nasıldır? Tüp gibidir.
Evet, şöyle incecik.
Ama damar ne yapabilir? Balonlaşabilir. Yani gittikçe büyür. Peki damar büyürse hangi riski beraberinde getirir? Tabii ki yani önemli olan ne?
Patlar.
Ne oldu bak, içindeki sıvı direkt nereye düştü?
Ne oldu?
Dışarıya. Şimdi bunun benim karnımın içi olduğunu düşünün. Karnımın içinde eğer kanla dolu olan balon yani anevrizma patlarsa ne olur? İşte içindeki kan dışarıya doğru sızar. Şimdi bakın burada önemli nokta şu. Karın genişleyebilen bir organ ya. Bakın burası genişleyebilen bir organ. Bak nerelere kadar sıçramış görüyor musun?
Ha, biz bunu karın içi gibi düşünüyoruz.
Karın içine patladı. Hatta istersen şöyle yapacağım şimdi.
Tamam.
Bir video oynatırsak o videoda ben göstereceğim.
Geliyor.
Yani bir anevrizma patlaması sırasında ne oluyor?
Şu mu? Şu, şu.
Evet.
Şu anevrizma, şu damarın şöyle bir balon yapmış hali dediğimiz şey bu.
Şimdi şöyle şimdi biraz yavaş yavaş. Bakın normalde damarın içinde kan akışı gayet rahat akıyordu değil mi?
Evet.
Şimdi damar içindeki kan güzel akarken damar bir anda genişlemeye başlıyor. Bakın dikkat edin şimdi altta yavaş yavaş balonlaşmaya başladı. Gördünüz mü?
Hocam bu çok tehlikeli. Bu niye oluyor?
Bir, en önemli nedenlerden bir tanesi sigara kullanmak.
Bu anevrizmaya sebep oluyor.
Evet. İki, damar sertliği.
Sağlığa çok zararlı olduğunu anlıyoruz.
Yani tek başına damar sertliği. Üç, yüksek tansiyon. Bunlar çok önemli. Aileden bazen genetik geçebilir. Yani eğilimi arttırabilir. Şimdi bakın ne oluyor? Yavaş yavaş biraz daha şöyle baştan oynatıyorum. Bakın geldim. Yavaş yavaş büyümeye başladı ve bakın ne oldu?
Ve bir yerde artık patladı.
Bir anda patladı. Biraz önce hani balonu patlattığımız zaman ne olmuştu? Balonun içindeki kırmızı sıvı karnın içine boşalmıştı.
Şöyle gösterdik.
Bunun içine boşalmıştı. Değil mi? İşte bizim bu animasyonda da gösterdiğimiz ne? Balon içinde patladı ve yine kan karnın içine boşalmış durumda.
Ne hissediliyor, ne yaşanıyor? Tamam güzel. Oradan patladı, kan etrafa aktı. Yani damarın orası nasıl tekrar kapanıyor mu? Açık mı kalıyor?
Orası kapanamıyor maalesef. Bu hastaların büyük bir kısmı maalesef hastaneye gelemiyor Çağla.
Yani kötü mü o kötü?
Vefat ediyorlar. Evet.
Ha öyle mi?
Tabii iç kanama çünkü çok önemli bir şey bu. Şimdi bu esasında önemli olan nokta şu. Bizim şu mesajı vermemiz gerekiyor burada.
Buyur.
60 yaşın üzerinde sigara içme öyküsü olan erkeklerin en azından bir kere bende bir anevrizma var mı diye bakması gerekiyor. Bunu tespit etmek de çok kolay. Bakın şu elimde tuttuğum ultrasonla karnın içine bakabiliyoruz. Şöyle üzerine koyuyoruz ve anevrizma var mı yok mu bakıyoruz. Bu kaç dakika sürebilecek? Belki 2 dakikalık bir işlem. Bakın 2 dakikalık bir tarama kişinin hayatını kurtarabiliyor. O yüzden bu çok önemli. Yani anevrizma tabii her yerde olabilir bu arada. Biz şu anda mesela şeyden bahsettik size. Karın içi anevrizmadan bahsettik. Ama şimdi şöyle senin hemen yanına oraya adamımızı koyalım.
Tamam.
Her yerde olabileceği için çok önemli. Şurada bardaklarımı temizleyeyim.
Şimdi net geldi. Tamam. Buradan gösterebiliriz.
Evet.
Buyurun.
Bakın bizim damar sistemimiz her yerde var. Şimdi biraz önce baktığımız hangisiydi? Şu kırmızı gördüğümüz damardı.
O patlayan, şişen damar.
Tamam mı? Patlayan kırmızı damardı. Başka nerede damar var? Vücudumuzun her yerinde var. Mesela isterseniz şeyi de kaldıralım. Bakın ne oldu? Damar bizim kafamızın içinde de her yerde var.
Deri, her şey her yer.
Bazen işte beyin içinde de aynı hadise oluyor.
Nereleri tehdit ediyor? Beyin, aort, bacaklar ve dalak değil mi?
Bak.
En çok tehdit ettiği yerler bu anevrizmanın.
Aynen. Bak şöyle beyin anevrizması, beyinde olan. Hemen aşağı iniyorum. Şurada dalak arterinde olabilir. Şöyle gidiyorum. Bakın orada ufak bir damar var. Görüyor musunuz?
Hı hı.
Kıvrımlı gidiyor. Mesela o damar.
Şöyle şöyle.
Evet, kıvrımlı giden damar, dalağa giden damar.
O boğum boğum olmuş artık.
Aşağı iniyorum. Aorta, yani bizim ana damar. Sonra daha aşağı iniyorum. Bacaklara giden damarlar ve böyle aşağı doğru indiğim zaman bakın her yerde damar var. Dolayısıyla mesela şurada bile, şu parmağımla gösterdiğim yerde bile anevrizma olabilir.
Bir, evet.
Bu da bacaktaki anevrizma.
Bunun böyle o dediniz yani basit bir şekilde hani görülebiliyor böyle bir risk var mı diye.
Evet.
Ailede böyle bir şey varsa ne kadar riskliyiz ya da 40 yaşından sonra kadınlar neden daha fazla risk altında?
Şöyle aslında yaşla ilişkili Çağla.
Hı hı.
Yani kişi yaşlandıkça risk artıyor doğrusunu istersen. Özellikle de işte yandaş hastalıklar varsa o daha da riski arttırıyor. Ailede anevrizma öyküsü varsa o biraz daha arttırıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunu kaldırıyorum artık.
Tamamdır. Ben de sosyal medya sorularıyla devam ediyorum.
Devam edelim. Tamam.
Hocam iki adım atsam ayağım davul gibi şişiyor, varisim de var, ne yapmalıyım diye sormuşlar.
Yani öncelikle ultrasonografi ile yetmezlik var mı ona bakmak gerekiyor. Hemen o varisle ilgili şeyi de şurada göstereceğim müsaade varsa. Çok hızlı bir şekilde anlatacağım.
Buyurun. Var var hocam. Hı hı.
Şimdi bir tane damar göstereceğim size. Bu damar toplar damar. Ekrana geldi şimdi.
Şu içi.
Bakın evet. Şimdi dikkat ederseniz bu toplar damarın tam ortasında bir yapı var. Şöyle içine doğru ilerliyorum. Üstten de bakabilirim. Bakın şurada bir kapakçık sistemi var.
Evet. Evet.
Herkes fark etti bunu değil mi?
Evet.
Bakın bu kapakçık sistemi damarın tek yönlü akmasını sağlıyor.
Yani kanın hep aynı yönde gitmesini sağlıyor. Ve bu kapakçıklar çok esasında böyle şey de değil, kompleks yapılarda değil. Bir iki dakika ekrandan alabilirseniz o kapakçıkları göstereceğim. Yani gerçek halini, sizin vücudunuzda nasıl o kapakçıklar çalışıyor, bir de onu göstermek istiyorum. O yüzden ekran değişimi için bir bekliyorum şimdi. Kapakçıklar aslına bakarsanız çok ince. Hani hakikaten şu anda ekrana veriyorum mesela. Bakın ne kadar ince kapakçıklar. Bu kapakçıklar sizin damarlarınızın içinde.
Ay zar.
Bu kapakçıklar işte tek yönlü çalışıyor. Şimdi biraz önce bize yazan arkadaş da öncelikle bu kapakçıklar yeterli miktarda çalışıyor mu, doğru çalışıyor mu ona bakmak lazım. Ha, varis tanısı da kondu ama diyelim ki ben işte hem ameliyatlık noktada değilim. Yapması gereken şey birincisi varis çorabı kullanmaya başlasın. Diz altı orta basınçlı bir varis çorabı kullansın.
Evet.
Özellikle hani atar damarlarda da bir problemi yoksa. Ayaklarını akşam eve gittiği zaman böyle hafif kaldırabilir. Yatağa yattığı zaman altına bir yastık koyabilir. Ilık bir duş, hatta biraz serin bir duş, mesela soğuk bir duş alabilir. Bu da onu biraz daha rahat ettirecektir.
İyi gelebilir.
İlaç tedavisi var ama ilaç tedavisi için mutlaka damar cerrahisiyle uğraşan ya bir damar cerrahisi arkadaşımla ya da bir kalp damar cerrahı arkadaşımla bir araya gelmesi gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.